Selamun aleyküm canlarım. Efsane ötesi Mobile Legends haberlerim var sizlere. Bu videoya en az 2000 like bekliyorum. Like butonunu çatlatın çatlatın. Hype atmayı falan da unutmayın. Haydi. 9. yıl etkinlikleriyle ilgili mükemmel haberlerim olacak size canlar. Şu an farklı kostümler falan görüyorsunuz. Etkinliği sizlere tam anlamıyla anlatabilmek için bazı görevler yaptım. Puanlar topladım. Hemen Feni etkinliğimize tıklayalım abi. Bakın buradan eşyalar alacağız. 19 dakika 56 saniye diyor. Bu süre tamamlandığında 1200 enerji elde edeceğim. Şu an meşgul diyor. Bu kadar süre beklemem lazım. 1000 enerjim var. 35.000 enerji ilerlemesi olduğunda ödül al diyeceğim. Feni'yi gösteriyor ya, büyük ihtimalle bu Feni'yi verecek. Bunun bir de renklendirmesi var. Bunu nasıl alacağız? Form sitelerindeki kaynaklara göre oyunumuza bir de böyle çark etkinliği gelecek. Ücretsiz görevleri tamamlayıp çarkı çevirerek belli bir çevirme sayısına ulaşınca Feni'nin renklendirmesini alacakmışız. Belki de buraya farklı bir kostüm bile koyabilirler. 9. yıl etkinlikleri bununla sınırlı değil. Oyunumuzdaki etkinlikler kısmına geldiğimiz zaman yüz yüze atlama kuponu kazan diye bir etkinlik var. Bu etkinlikte de görevleri tamamlayarak kuponlar elde ediyoruz. Şuraya bir tıklayalım. Görev atlama kuponları düzenli görevler veya yüz yüze maçlar üzerinden elde edilebilir. Görev atlama kuponlarını kullanarak hafta içi görevlerini direkt tamamlayabilirsin diyor. Şimdi hafta içi görevlerine baktığımız zaman oyuna giriş yap diyor. Buraya tıkladım. Bir tane görev atlama kuponu sandığı aldım. Bana da şöyle bir dandik eşya verdi. Belirtilen tarihlerde bizleri oyuna sokacak arkadaşlar. Bir maç kazan, bir maç tamamla, oyuna giriş yap. Hafta sonu görevleri de bu şekilde olacak. Hafta içi görevleri de bir tane gözüküyor, oyuna giriş yapmak. Sağ alt tarafa iyi odaklan. 50 metre içindeki oyuncularla eşleşme butonuna dokun. Başarılı eşleşmelerde ödüller kazanırsın demiş. Şöyle bir tıklayalım. Konum hizmetini açayım ben. İzin de vereyim. Aa, 50 metre içinde adam yok ki bende. Böyle bir şey geldi ulan. Eşleşmeye başla diyorum. Abi bulmuyor işte bak. Uyarıyı görüyorsunuz. Etkinliği sizlere tam anlamıyla göstermek için yabancı bir YouTube kanalına böyle bir görsel elde edindim. Yani sanırım eşleşme ekranı böyle olacak arkadaşlar. Baktığımız zaman yine eşleşmeye basacak. Böyle rakibi bulacak ve siz her buluşta bir sandık kazanacaksınız. O sandığın içerisinden eşyalar çıkacak. Bir de görev atlama kuponları kazanacağız. Ben sandım ki böyle yan yana geleceğiz, bir şeyler toplayacağız. Öyle değil gibi gözüküyor ve fark ettiyseniz farklı bir eşya edindik. Sağ üst tarafa yansıtı bu eşyada. Biraz önce görmüş olduğunuz eşya ise görev atlama kuponu arkadaşlar. Attığı maçlar sonucunda sandıklardan ödül çıkıyor ya da buraya görev atlama kuponları yansıyor. Bunlar da 9. yıl kutlamalarından elde edeceğimiz emojiler. Lolita emojisi, Feni emojisi, Sisi ve Zushin emojileri. 9. yıl etkinlikleriyle birlikte elde edeceğimiz diğer eşya ise ekranda görmüş olduğunuz lobi pankartı olacak. Videoyu belki ilk defa izleyenler vardır. Onlar için de 9. yıl Lolita kostüm bu şekilde olacak. Böyle bir renklendirmesi de olacak. Bunu da bedava alacağız. Feni ve renklendirmesini de bedava alacağız. Sisi ve Zushin'le ilgili detay yok. Onlar da büyük bir ihtimalle mağazaya düşer. Elmas karşılığında alırız. Evet, 20 saniye kaldı arkadaşlar. Tıkladığımız zaman buradan da geri sayımı görebilirsiniz. Şurayı bir kapatalım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne oldu şimdi? Özel etkinlik. Tıkladım. Ha bak, bunu verecek bana. Bir mektup alıyorum. Yıl dönümü etkinliğine katılarak Akai, Pofuduk Messi ve Kagura Zümrüt Çiçeği kostümlerinin ücretsiz sahip ol. Nasıl ya? O mektup kısmına da bakacağız. Şunu topladım. 1200 enerji aldım. Şurayı tamamlamış olmam lazım. Bak 1200 yansıdı, hop. Aha, bura tamamlandı. Ayara bastım. He, sahnemi kendim şekillendiriyorum. Spot ışıklarını falan seçiyorum. Neyse böyle bir şey seçelim. Ne oldu? Tamam, bir animasyon geldi. Burası var arkadaşlar. 2500 istiyor burayı aydınlatmak için. 60 puanım daha var. Başlaya tıklıyorum. Mektup yeri otomatik açıldı. Biraz önce Akai bir şeyler demişti. Tıkladım mektuba. Onayla dedim. Bu mektup sunucu genelinde ilk %0,32 oyuncu tarafından elde edilebilir. Vay anasını, onu koymazsan zaten şaşırırdım. Paylaşa basalım. Böyle bir şey geliyor. Neyse, mektupları açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar buraya geliyoruz. 3000 puan ulaşınca diğer görevler de açılacak. Şurada gördükleriniz. Bize yüksek enerjili bir şey lazım. 1200, 3600 veriyor. Bunu alalım abi. 3600'lük. Ananı avradını, 59 dakika bekleyeceğim mi ben? Şu hediye kutusu var. Buna tıkladığım zaman bir kademe ilerlediğim için 9. yıla özel bir efekt alacağım. 3 günlük deneme süresi olacak. Zaten 35.000 enerjiye ulaştığımda da Fanny'nin kostümünü beleşten alacağız. Canlar, ben beklemem dedim ama sanırım bir saat geçti bile. Tekrar etkinliğe girelim. Şurayı bir kapatalım. Şuraya gelelim. Oo, dolmuş bile canlar. Şöyle bir tıklayalım. Bir MLBB mektubu daha aldık. Onayla diyelim. 3600 puan alacağız. Bakın 3600 puan aldık. Burayı kapatıyorum. Gördünüz mü? Bak diğer etkinlik açıldı. Onu da göstereceğim. Ama önce bir şuraya gelelim. Yani puan yansımadı. Ha, üzerine tıkladığım için yansıdı. Ayar işaretleri çıktı lan. Bu ne? Buna bastım. Tamam, şunu seçelim. Şuna tıklayalım. Aa. Şunu seçelim. Aa, görüyorsunuz mu? Sahneyi şekillendiriyor. Şunu koyalım buraya. Oo. Şuraya mesela şunu koyarsam ne oluyor? He. Güzel güzel. Başla butonuna basalım. Şuraya tıkladığım zaman bakın burada almaya devam edebiliyorum. Bunlardan birini seçebiliyorum ama şu aşağıdaki kısma tıkladığımda ne oluyor? Herhangi bir şey olmadı. Şuradan bir deneyelim. Yine aynı ekrana geldik. Her şey aynı. Buradan biz şunu alalım 30 puana. Tamam diyelim. Bunun için de 1 saat beklememiz gerekiyor.
Bekleme ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Buradan aldık. Burayı bekliyoruz. Şimdi buraya gelip istersek buradan da alabiliriz. Burası açıldığında buralardan da alacağız. Hızlı bir şekilde enerjileri kasıp eşyaları toplayabileceğiz. Etkinlikteki diğer sahneyi aydınlatmam için 7000 yıl dönümü enerjisine ihtiyacım var. Artık enerjileri de nasıl kasacağımızı anladınız canlar. Buradaki görevleri yaparak yıl dönümü puanları topluyoruz. Topladığımız puanlarla birlikte gelip şunları alıyoruz. Aldığımız her şey için belli bir bekleme süresi var. O süreyi bekledikten sonra enerjileri alıyoruz. Ekranları aydınlatıp ödülleri topluyoruz. Etkinliğimiz bu şekilde. Diğer yerleri de aydınlatıp nasıl olduğunu diğer videolarda gösteririm. Mobile Legends oyunu önümüzdeki günlerde böyle bir etkinlik getirecek. Ücretsiz kostüm hediyesi ama bedava kahraman da alıyoruz. Ve bu etkinliğin yüz yüze atlama kuponu kazan etkinliği ile ilgili bağlantısı var. Çünkü bak, görev atlama kuponu diyor. Bu kısma baktığımız zaman burada da görev atlama kuponu diyor. Acaba Mobile Legends oyunu burada gördüğümüz Change kostümü yerine Lolita ya da Fanny'nin renklendirilmiş kostümlerinden birisini böyle bir etkinlikten almamızı mı sağlayacak? Etkinliğe baktığımız zaman günlük olarak oyuna giriş yapma görevi var. Günlük klasik sıralı kulüp veya MLB Racing Hobby modunda 2 maç at, 4 maç at. Böyle görevleri tamamlayarak Joker kartları topluyoruz. Eğer bu görevleri yapacak durumumuz yoksa bakın burada ne diyor? 0/10, 0/20. Yani elimde görev atlama kuponları varsa bu kuponları kullanarak hiç uğraşmadan direkt bu görevleri tamamlayıp Joker kartlarını direkt alabiliyorum. Şöyle bir tıkladım. 4 Joker kartı elde ettim. Günlük antrenman görevleri dışında cesaret imtihanları diye bir alan var. Burada da görev yapıyoruz. Toplamda 70 tane Joker kartı da buradan alıyoruz. 3 gün boyunca giriş yap, 5 gün, 7 gün, 9 gün boyunca giriş yap. Giriş yapma görevlerinde görev atlama kuponlarını kullanamıyoruz. Sadece burada kullanıyoruz ve günlük buradan da 12 tane topluyoruz. Etkinliğin süresi 12 gün olacak. Etkinliğin mağazasına baktığımız zaman 50 Joker kartına böyle bir sandık alacağız. Sandığın içerisinden Badang, Lunox veya Irithel. Bu kahramanlardan birini seçip alıyorsunuz. Eğer sizde varsa bu kahramanlar savaş puanına dönüşecekler. Change kostüm bende olduğu için buradaki puanı göremiyorum. Büyük bir ihtimalle 100 puan filandır. Etkinlikteki diğer eşyalarımızsa premium kostüm parçası, küçük amblem sandığı, kahraman parçası. Eylül ayının 17'sinde parça mağazaları yenileniyor canlar. Premium kostüm parça mağazası ile alakalı herhangi bir değişiklik yok. Bir şey de gelmiyor ya. Nadir kostüm parçası mağazasına baktığımız zaman Mia, Zilong, Estes, Fanny, Natalia kostümleri kalkıyor. Bu kostümlerin yerine Freya, Kerry, Franco, Moskov, Alice, Grok, Uranüs ve Saber kostümleri geliyor. Kahraman parçası mağazası ile ilgili bayağı bir değişiklik var. Natalia, Chu, Valir, Change, Leslie, Kadita, Xborg, Javid, Hanzo, Louis, Nathan, Arlott, Florian kahramanları kalkacak. Bunların yerine Sun, Fanny, Hilda, Thamuz, Granger, Paquito, Beatrix, Yves, Guinevere, Xavier, Zushin, Sisi ve Joy kahramanları gelecek.
Kolektör kostümleriyle ilgili önemli gelişmeler var. Novaria kolektör kostümünün böyle bir afişini Mobile Legends oyunu test sunucularına koydu. Bu afiş koyulduysa önümüzdeki kolektör kostümü Novaria'ya geliyor. Hayırlı olsun. Novaria kolektör kostümü 3 Eylül'de oyunumuzda olacak. Alternatifleri ise Javit ve Kufra kolektör kostümleri olacak. Javit ve Kufra kolektör revamplandı. Görüntülerinde, efektlerinde vesaire değişiklikler yapıldı. Bu değişikliklerle birlikte Eylül ayının 3'ünde oyunumuzda olacak. Diğer alternatiflerle ilgili detaylar henüz çıkmadı. Onları da ilerleyen videolarda sizlerle paylaşacağım. Buna ek olarak Mobile Legends oyunu parça mağazalarına Yin, Eamon, Xavier kahramanlarını koyduğu için ve 17'sinde parça mağazaları yenileneceği için Mobile Legends oyunu bir sonraki ayın hazırlığını yapıyor olabilir. Ekim ayında bu 3 kolektör kostümünden birini oyunumuzda görebiliriz. Detayları aktaracağım. Şöyle ekranın sol üst kısmına doğru bir odaklanalım. Joy'un M6 Dünya Şampiyonası kostümünün etkinliği test sunucularına geldi. Canlı canlı her şeyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Etkinliğin mantığı bu şekilde olacak. Günlük olarak etkinliğe giriş yaparak ödülleri toplayabileceksiniz. Nereyi aydınlattıysanız oranın ödülünü alacaksınız. 1299 elmas değerindeki başlangıç geçişini aldığınız zaman elde edeceğiniz ödüller Joy'un şampiyona kostümü, Joy emojisi, çerçeve ve 1000 savaş puanı. Eğer 299 elmas değerindeki onur geçişini 799 elmasa alırsanız üstü ışınlanma efekti, Joy'un şampiyona kostümü, emoji, çerçeve, doğuş efekti, 100 şafak kristali, eliminasyon efekti ve 1000 savaş puanı alabileceksiniz. Etkinlik oyunumuza geldiğinde çerçeve bu şekilde olacak, Joy'un emojisi bu şekilde olacak ve alacağımız diğer efektlerin görüntüsü de bu şekilde olacak. Etkinlikteki ödülleri gün gün giriş yaptıkça alabileceksiniz ama geçişlerden birini aktif ettiğinizde üst kısımda hızlı ilerleme olacak. Elmas karşılığında ilerleyerek anında bütün ödülleri de alabilirsiniz. Ödüllerimiz de bu şekilde olacak canlar. Bu etkinlik oyunumuza Eylül ayının 20'sinde gelecek. Eylül ayının 20'sinde bu etkinlikle beraber Beatrix'in final MVP kostümü de mağazada olacak. Bu kostümler biliyorsunuz epik kostüm kalitesinde 899 elmas değerindeki kostümün lansman haftasına özel %30'luk indirimi de olacak. 600 küsur elmaslara kostümü alabileceğiz. Eğer elmas indirim kuponlarınız varsa maliyeti daha da aşağı düşürebileceksiniz. 50.000 abone olmamıza çok az kaldı canlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hazır bunları yapmışken bir like, bir yorum, bir de hype tadından yenmez. Ücretsiz özel kostüm etkinliğinden sizlere bahsetmiştim. Bu etkinlik test sunucusundaki verilere göre Louis'nin Lady Dragon kostümünü alacağımız etkinlik olarak değiştirilecek. Mantık aynı olacak. Bilmeyenler için etkinlikte bayağı bir parça biriktirdim. Hızlı bir şekilde bu parçaları dönüştürelim, bakalım ne olacak. Şöyle hiç beklemeden basalım, basalım, basalım. Şöyle şöyle ilerleyecek bayağı. Yani Louis'nin kostümünü buraya entegre etmeleri bayağı iyi olmuş diyebilirim arkadaşlar.
Şöyle basalım basalım. En sonunda yani kostüm belki de alabiliriz buradan ha, belli olmaz. Şimdi gelişmiş kartları açıyorum. Bayağı bir seri çıkacak. O serileri de tamamladığım için yine kartlar almış olacağım. Şöyle devam edelim. 2, 1. Ödüllerimi şöyle alt kısımdan topluyorum. Bunu da toplayalım ve şurada kitaba tıkladığım zaman karşıma böyle bir ekran geliyor. Mesela sütun serisini tamamladığım için gelişmiş çekiş paketi aldım. Şuradan da alalım bir tane. Şuradan da alalım bir tane. Şuradan da alalım bir tane de burayı biz tamamlamakla kalmadık. Yardık galiba arkadaşlar. Burayı da alalım. Abyss serisinde yarıp geçtik. Çok güzel. Tekrardan şunları da bir harcayayım. Normal kartları topladıktan sonra bakın altın renkte, sarı renkte kartlar kalıyor. Sol alt tarafa odaklandığınız zaman normal kartlar 35 slash 35 full. Altın, sarı kartlar ise 24 slash 35. Yani 11 tane daha kart lazım bana. Biliyorsunuz kart parçalama muhabbeti var. Buraya geldiğim zaman bakın elimde fazlalık olan kartları görüyorsunuz. Bayağı kart var. Bunları parçalayacağım. Parçala butonuna basıyorum. 103 tane kart paketi parçalama elde ettim. Onayla diyorum. İstersem gelişmiş alırım, istersem normal alırım ama gelişmiş almak en iyisi. Max diyorum. Şöyle takasımızı yapalım. 5 tane aldık. Elimde de 3 tane kalmış. Bunları da çevirelim. Belki verir. Görüyor musun? Saber Team'den aldık. Bir tane daha aldık Saber Team'den. Bir tane daha aldık. Zodiac'lardan aldık. Çok güzel. 6 kart daha bulursam şu büyük sandığa geliyorum. 3. seviye alanından Louis'nin ekranda görmüş olduğunuz bu kostümünü buradan seçip alabileceğim. Etkinliğin mantığı bu şekilde olacak canlar. Geliş tarihi henüz belli değil ama test sunucularında bitmesine çok az kaldığı için önümüzdeki günlerde bu etkinlikte oyunumuza gelecek. Louis'nin Lady Dragon'unu bedava alacağız. Eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa. mlbb x Sanrio etkinliği Eylül ayının 6'sında oyunumuzda olacak canlar. Eylül ayının 6'sında gelecek olan etkinliğin Part 1 Premium tedariği Eylül ayının 12'sinde, Part 2 Premium tedarik Eylül ayının 19'unda gelecek. Premium tedarikler de oyuna giriş yaparak bir bilet herhangi bir elmas yükleyerek, bir bilet 50 elmas yükleyerek, bir bilet 100 elmas yükleyerek, 4 250 elmas yükleyerek, 5 100 elmas harcayarak, 2 250 elmas harcayarak 2 bilet olmak üzere Part 1'den 16, Part 2'den 16 toplamda 32 bileti sadece premium tedariklerden elde edeceğiz. Mobile Legends oyunu biletler toplayacağımız farklı etkinliklerde getirecek. 32 bilet demek oyundaki 3 bingo alanını aydınlatmak demek. Zaten etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde bütün Sanrio kostümlerini aldığım, ucuza nasıl alırsınız taktiklerini verdiğim ve Bingo algoritmalarından bahsettiğim güzel bir videoda YouTube kanalımda olacak. Etkinliğin güncel ödül havuzu şu şekilde. Seçkin alanda Sanrio kostümleri olacak. Zaten yapacağımız ilk 10x çekilişte Florian'ın kostümünü bedava verecek. Zarif alanında Badang Valir ve ekranda görmüş olduğunuz Lucky Box kostümleri olacak. Lüks alanda ise Lightborn Epic kostümlerimiz olacak. Onların da detayları bu şekilde. Fevkalade alanında spesyal kostümlerimiz olacak. Onlara da şöyle bir bakalım. Sıradan alanda da elit kostümlerimiz olacak. Eşyalar kısmında da 1x 10x çekilişlerden bizlere vereceği eşyalar. Ekranda görmüş olduğunuz bütün bu kostümleri yapacağımız 1x 10x çekilişlerden şansımıza bağlı olarak çıkartma şansımız da olacak. Etkinlikteki 1x ve 10x'in maliyetini zaten görüyorsunuz. 1x'in her gün indirimi olacak. 10x'in sadece bir kere mahsus %50'lik bir indirimi olacak. 6 Eylül'de mükemmel bir videoyla karşınızda olacak. Minator Epic kostümü Eylül ayının 8'inde mağazada olacak canlar. 899 elmas değerinde normal Epic kostüm olacak.
Ben Minotaur.
Kostümün lansman haftasına özel %30'luk indirimi de olacak.
Yarım kalan işleri bitireceğim.
899 elmas değerinde kostümü lansman haftasına özel indirimle birlikte 600 küsur elmaslar alabileceksiniz. İndirim kuponlarınız varsa maliyeti daha da aşağı çekebileceksiniz. Minator severlere hayırlı olsun. Lunox MPL kostümü ise Eylül ayının 26'sında oyunumuzda olacak canlar. Bu kostümün alınışı ile ilgili iki tane ihtimal var. Birincisi ya mağazaya direkt düşecek. 799 elmas değerinde kostümü lansman haftasına özel %30'luk indirimle birlikte alabileceğiz. Ya da Benedetta'nın MPL kostümünü aldığımız gibi bir sandık olacak. O sandıkta çekilişleri yaparak uyguna kostümü çıkartmaya çalışacağız. Şansınız varsa erkenden çıkar, yoksa maksimum 35 çekilişte garanti olarak kostüm bizlere verecek. Bu da bir spesyal kostüm maliyetini geçmeyecek canlar. Minstar'ın ekranda görmüş olduğunuz elit kostümü ise Eylül-Ekim ayları içerisinde oyunumuzda olacak. Alınış tarzı henüz belli değil. Mobile Legends oyunu bu kostümü etkinlikle birlikte ücretsiz verebilirmiş. Şimdi gelelim asıl bombaya. Kufra'nın ekranda görmüş olduğunuz bu epik kostümünü almak bir türlü nasip olmadı ya. Önümüzdeki ay Eylül ayı içerisinde bu kostümü de ücretsiz alacağımız bir etkinlik oyunumuza garanti olarak gelecekmiş. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. Misbenders etkinliği ile ilgili bomba haberlerim var. Aldous ve Nana kostümünden dolayı mı yoksa etkinliğin ödül havuzundan dolayı mı bir sürü kişi bunu soruyordu. Misbenders etkinliği garanti olarak Eylül-Ekim ayları içerisinde oyunumuzda olacak. Kostümleri biriktirdiğimiz 1200 puanla birlikte alabileceğiz ama bu etkinliğin olayı ödül havuzunda kostüm sandıkları olması, Gusion, Balmond, Harley, Hanabi, Brody gibi popüler kolektör kostümlerini etkinlikten 1100 puanı alıyor olmamız, Alpa, Estes, Lancelot, Eudora, Saber, Johnson, Irithel, Franco, Karina, Akai, Hayabusa, Leomord, Uranüs gibi popüler Lucky Box kostümlerini de 600 puan alıyor olmamız. Etkinlikte yaptığımız 1x 10x çekilişlerden bayağı puan kasıyoruz. Misbenders kostümlerini atma durumu oluyor. Part 1 Part 2 premium tedarik olacak. 70'e yakın bilet toplayabileceğiz. Bu şahane etkinlikte dediğim gibi Eylül-Ekim ayları içerisinde Mobile Legends oyunun test sunucusunda paylaştığı veriye göre garanti olarak orijinal sunucularda yerini alacak. Part 4 Aspirant serisinin ne zaman geleceğini birçok kişi soruyordu. Etkinliğimizin yeni arayüzü bu şekilde. Zaten geçtiğimiz videolarda etkinlikte 1x 10x çekiliş yaptım ve detaylı anlattığım video var. Oraya bakarsınız. Detaya girmeyeceğim. Bu etkinlik oyunumuza Ekim ayının 3'ünde gelecek canlar. Ekim ayının 3'ünde gelecek olan etkinliğin Part 1 premium tedariği Ekim ayının 10'unda, Part 2 premium tedariği Ekim ayının 17'sinde gelecek. Bu etkinliğe ait yan etkinlikler de olacak. Premium tedariklerle ilgili detaylar da çıkacak. Bunları diğer videolarda sizlerle paylaşacağım. Hızlı haber turu yapalım. Florian kahramanı için oyunumuza ilerleyen günlerde böyle bir kostüm gelecek. İleri sunucuda kaynaklara göre sezon 39 kostümü Balmond kahramanına gelecek. S39 ilk yükleme kostümü belli değil. Sezon 39'da oyunumuza gelecek olan kahramansa Sirius yani Luffy. Bu da demek oluyor ki yeni yılla birlikte MLBX One Piece işbirliğini oyunumuzda göreceğiz. Mobile Legends oyunu Çin sunucularında böyle bir etkinlik tanıttı. Moskov'un kostümünü Çin sunucularında paylaşıma sundu.
恐惧的味道如此
Test sunucusundaki kaynaklara göre önümüzdeki ayda bu etkinlik oyunumuza gelecek.
毁 灭随我足 迹而来，
Bedava bu kostümü alacağız. Kostümün adlarına baktığımız zaman bayağı güzel bir kostüm bizleri bekliyor.
永恒的 虚无之中，唯 有痛
Bedava alacak olmamız da mükemmel bir şey. İnşallah Mobile Legends oyunu böyle kaliteli bir kostümün bedava alınışını iptal etmez.
沉 沦吧！
Kostümle ilgili farklı bir ekran. Savaş alanındaki düz vuruş efektleri bu şekilde.
它令我愉悦，如影随形。
İkinci yetenek kullanımı.
我才是 梦魇。
Oo, çok güzel abi ya. Ben bu kostüme bayağı bayıldım ama Moskovcular bedava verilişinden rahatsız olabilir.
刻下绝望，
Bu da ikinci yeteneğin farklı bir kullanımı. Duvara zımbalama anı.
这不会是解脱，
Rakipleri birbirine zımbalama anı. Ulti anına bir bakalım.
坠入绝望吧，
Of, ultiye geçiş anı. Hareketli hedefe vurma anı. Uzun mesafeli ulti gidişi ve ultiye geçiş anı.
畏 惧你的主人。
Toplu team fight'larda Moskov'un genel görünümü ve ulti kullanımı bu şekilde olacak. Çin sunucularındaki tanıtıma baktığımız zaman 8. ayın 28'i 9. ayın 24'ü olarak gözüküyor. Bakalım bu durum bizde nasıl olacak? Önümüzdeki aylarda Cloud kahramanı için Albert Einstein kostümü gelecekmiş arkadaşlar. Test sunucusundaki ve form sitelerindeki kaynaklara baktığımız zaman yeni All-Star kostümlerimiz Yuzong kahramanı için gelecekmiş ve iki kostümden biri seçilecek. Aynı şekilde Parşa kahramanı da var. Parşa All-Star için bu iki kostümden biri olacakmış ve son olarak Link kahramanı var. Link için de bu iki kostümden birisi olacakmış. Anketler devam ediyor. Ya üçü birden All-Star kostümü olarak gelecek ya da farklı bir team kostümü olarak gelecek. Bunlarla ilgili detayları da vereceğim.
Mobile Legends oyunu Kadita, Alus, Hilda, Masha vesaire vesaire vesaire, Clint'ler falan filan, bunlardan sonra da Paquito'yu da revamplayacaklar listesine aldı. Paquito'nun yeni halleri ekranda görmüş olduğunuz bu görsellerden birisi olacak ki ben bu haline bayağı bir bayıldım arkadaşlar. Bu hali çok hoşuma gitti. Sizler hangisini daha iyi buldunuz? Lütfen yorumda belirtin. Sezon 38 17 Eylül'de geliyor. Yani 17 Eylül'de sezon sıfırlanacak. Sezon 38 kostümü Valentina kahramanına gelecek. Renklendirmesi bu şekilde olacak. Aynı şekilde Valentina'nın renklendirilmiş kostümünde S38'de gelecek olan sezon başarımları kısmından ücretsiz alacağız. Sezon 38 ilk yükleme kostümü Eylül ayının 17'sinde Kagura kahramanına gelecek. Kostümün çerçevesi bu şekilde olacak. Kostümü ekranda görmüş olduğunuz gibi 100 elmas alabileceğiz. Eylül ayının 17'sinde gireceğimiz sezon 38'de birlikte Çukur serisine ait yeni kahramanımız Obsidia oyunumuzda olacak. Obsidia yanında Thamuz, Alice, Dyrroth, hatta Selena'yı da dahil edeceklermiş. Bu kahramanların revamplarını da yanında getirecek Eylül ayının 17'sinde. Obsidia'nın gelişi ve Çukur serisinin revampı oyunumuza büyük bir projeyle, yani Next projesiyle gelecek. Bu proje kapsamında oyunda birçok yenilik de yapılacak. Harita değişimi olsun, bazı optimizasyonlar olsun ve biraz önce bahsetmiş olduğum sezon başarımları kısmı var ya, bunlar komple Eylül ayının 17'sinde yenilenecek. Hatta Faramis kostümünün renklendirmesi bile o tarihte gelecek büyük bir ihtimalle. Next projesiyle ilgili diğer görseller bu şekilde. Siz görsellere bakarken ben diğer detayları vereyim. Mobile Legends oyunu Next projesiyle birlikte Çukur serisinin hikayesini komple değiştirdi. Hikaye ile ilgili kesitleri birazdan sizlerle paylaşacağım. Ama önce bir şu görselleri bitirelim. Obsidia ile ilgili böyle bir görsel daha var. Bu farklı bir görsel. Bu da son görselimiz. Çukur'un yeni hikayesine baktığımız zaman bölüm 1, bölüm 2 diye oynatıyoruz ya arkadaşlar. Bölümler bu şekilde olacak. Selena var. Çukur serisine ait farklı kahramanlar demeyeyim de yaratıklar var, öyle söyleyeyim. Burada bir hikaye dönüyor. Obsidia devreye giriyor. Obsidia'nın tahtını gösteriyor. Bölümler ilerledikçe çok farklı detaylar çıkıyor. Mesela kabile üyelerinden birinin görüntüsü. Bunlar hikayeye ait farklı grafikler ve çok değişik şeyler de göreceksiniz. Şimdi Obsidia'nın konuşmasından sonra böyle bir sahne geliyor. Obsidia kimdi o diyor filan. Sonra böyle bir sahne geliyor. Sonrasında da piyasaya farklı bir kahraman çıkıyor. Bu kan iblisi kaptanıymış arkadaşlar bu karakter. Obsidian'la bir şeyler konuşuyor. Sonra böyle bir yaratık çıkıyor. Kan iblisi askeri çıkıyor bu. Sonrasında Selena ve Obsidian'ın kapışması mı diyeyim, bir araya mı gelişi diyeyim, böyle bir şey oluyor. Sonrasında böyle bir sahne geliyor. Selena'nın form değiştirmiş hali. Sonrasında Selena'nın bu haline karşılık olarak Obsidian'ın böyle bir hali geliyor. Sanki karanlık tarafından ele geçirilmiş gibi. Obsidian'ın normal hali, karanlık halini görüyoruz. Sonrasında karanlık yaratıklar ortaya çıkıyor. Sonrasında da hikayemiz bitiyor. Bu hikayenin full hali bende var arkadaşlar, uzun. Eğer yorumlarda derseniz ki bu hikayeyi full oynat, Paylaşacağım size. Yorumda belirtin ama. Ve hikayeyi bitirdikten sonra da Obsidian emojisini beleş bir şekilde alıyoruz. Bu da Obsidian'ın hikayesi mi diyeyim, tanıtımı mı diyeyim. Bunu da şöyle canlı canlı bir izleyelim arkadaşlar. Çok güzel bir fragman film hazırlamışlar hikaye ile ilgili. Ben böyle hikayeleri seviyorum. Hatta Mobile Legends oyunu tıpkı LoL oyunu gibi böyle diziler çıkartacakmış. Mobile Legends oyununun bu bölgeleri anlattığı diziler, animasyon filmleri falan yakında çıkacakmış. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Obsidian böyle karanlığa doğru bir şey atıyor. Karanlık ona cevap veriyor. Böyle aşağılara doğru düşüyor. Burada karanlık yaratıkları görüyoruz. Sonrasında bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar sizlerin huzurunda God of MLBB'ye çok teşekkür ediyorum. Kalplerimi gönderiyorum. Onun benim üzerimde emeği çok büyük adamdır. Çok yakında zaten God of MLBB'yi de piyasalarda göreceksiniz. Çukur serisi ve Obsidian'ın hikayesiyle ilgili detaylar bu şekildeydi. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Siz yeter ki attığınız like'larla, yaptığınız yorumlarla, hype'larla beni bir moda sokun. Gerisini bana bırakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.